Selamünaleyküm arkadaşlar. sıfır üç on bir iki bin yirmi dört. Bu sene yağmurlu gitmesine rağmen hala yağıyor. Bu sene yağmurlu gitmesine rağmen seramız, salatalıklarımız deniyoruz. İnşallah olacak. Fasulyemiz bu durumda. Yani hava biraz daha iyi gitseydi daha da şen olacaktı bunlar. Evet. Hepsini deniyoruz. Patlıcanlarımız oldu yani. Serada gene biberimiz çiçekte. Yani bu tarihte de oluyorsa bu da rokamız bu kadar oluyorsa olur diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Gene sonradan gene fasulye diktik. Tabi hava iyi giderse bunlar da toparlayacak. Yoksa olamayacak. Bakalım, nasip kısmet. Ne ekersen onu biçersin. Hiçbir şey ekmezsen pazardan alırsın. Evet. Maşallah diyelim. Şu horozdan büyüyüp de öterseler şu ikili iyi performans bekliyor. Denizli kırması. Şöyle göstereyim. Bayağı bir ayaklı. Şu tavuğum da Saso Betlik. Gene bu senenin tavuğu. Evet, şu da öyle. Ve kiloları bayağı var.
Şimdi ee, şöyle bir bilgi vereyim. Bu mısırı haşladım. Sonra buraya koydum. Ee, içine de az bir şey çamaşır suyu koydum. Çünkü tavuklarım pıskırıyor. Yani ne kadar ilaç aldıysam iyileştiremedim. Tabii şeyi yok. E, köy tavuklarında sıkıntı yok. Öbür e, hibrit olanlarda sıkıntı var. Asıl buradakiler sıkıntılı. Onlara da oraya koydum. Onlar yemeye başlamış. Çamaşır suyu. Sularına da çamaşır suyu atıyorum. Ee, hiçbir zararı olmuyor çünkü ilaç aldığım zaman küçücük ilaca iki yüz elli T L para istiyor veteriner. Defalarca aldım ama hiçbiri iyileştirmedi. Şimdi bu şekilde bayağı bir toparlama yaptım. Şu şunun gibi bir kaba, yani burada ne kadar var? on litreye yakın su var. En küçük enjektörle bir enjektör su veriyorum. Tabi buralar çamur, yağmurdan dolayı üstünü kapatamadım. İşte bu bölümü kapattım, belli bir bölümü. Kalanını da kapatacağım ama işte her şeye hem zaman lazım hem malzeme lazım. Yer arazi bizim olmadığı için, kiralık olduğu için kalıcı bir şey yapamıyoruz maalesef. Yani ne diyeyim? İşte bizim de yerimiz yok. Rahibe bir tane kaldı. Bunlar da orijinal Trabzon Gugulisi. üç tane e, tavuğum var. Guguli. Bir tane horozum var Guguli. Şu kel tavuk çok ilginç. Şu kel tavuk ilginç bir şekilde, evet, bir dönsün. Döndü. Kışın sakal bırakıyor. Sakalı çıkıyor. Ee, yaza girdiğinde o sakal dökülüyor oradan. Yani tüy kalmıyor. Gördüğünüz tavuk. Geçen sene kesecektim ben bunu. Ee, bu şekilde sakalı çıkınca vazgeçtim kesmeye. Bu sene de takip ediyorum. Havalar soğudu ve gene sakalı var. <laughs> Çok ilginç. Ama yazın o sakal kalmıyor.